Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şehir kurmaya devam ediyoruz. Evet, en son biliyorsunuz bu binanın part ikisini yapmıştık. Şimdi dünkü video, yani dünkü videoda maalesef ses sıkıntıya girdiği için söyleyemedim. Bugün de bu içini tamamlayacağız. Ee, Az bir şeyini göstereceğim. Ben şimdilik böyle bir yol yaptım. Böyle ilk şeyden, pardon, beyaz betondan şöyle burayı uzatalım. Bunun lambalarını takalım ve ilk binanın bir merdivenleri ve şeyleriyle bitirelim. İlk katını şöyle. Evet, yağmur hep videoya girince yağmaya başlıyor. Buraya şey de yapmamışız. Şöyle şunları bir koyalım. Şöyle bir giriş. Şuradan da bir çıkış yapalım. Kuvars bloğuyla şurayı bir doldur. Evet, aslında bir tık şöyle yapalım, daha iyi olur. Evet, şöyle en azından direkt şuradan gideriz. Şurayı da şöyle bir dolduralım. Ne kadar ilerleyebiliyoruz? Bu kadar. Şu kadar yeter de artar. Böyle ikinci katını da hemen yapalım. Ve şu yağmuru falan ben bir durdurayım. Evet, şöyle en azından yağmur şimdi durur. Ki de durdu. Şöyle şunları da.
Şurayı da bitirelim. Lambasını takalım. Camlarını bir sonraki bölüm takarız. Onu da bir sonraki bölüm söylerim. Şuradan bunu da aynı genişlikten yapalım. Ve bir üst katına çıkalım. Şöyle bir ilkin şey duvarlarını bir çek. Sonra ha, şurayı ışıklandırmadık. Durun bir saniye, bir şey unuttuk. Bunu şuraya tak. Bunu da şuraya tak. Sonra gel şuradan çık. Sen çıkış sağlayabiliyoruz mu? Sağlayamıyoruz. Evet. Şuradan da şurayı boyayalım. Bu binanın içini boyayalım mı? Hani şu siyahlıklar gözüküyor ya. Her birini farklı bir renge. Onu da yorumlarda belirtirsiniz. Onu da bir düşüneceğim. Aynı şekilde diğer binaya da aynısını yaparım. Yayın dışı, şey video dışı. Ee, yandakiyle aynı olsun diye mesela biz bir yerde hata yapmışız. Ama yok. Alttakiler üçlü, üsttekiler şeyli mi oldu? Hmm. Hemen bir diğer şeyde bir bakalım. Evet. Mi? Buraya iki blok değil mi? Bakalım. Bir, iki, aynen. Yapacak bir şey yok. Yani şu yandaki binaya aynı uyumlu olsun diye yaptım bunu. Yapacak bir şey yok. Böyle idare edeceğiz. Zaten bu binayı rengini şey yapmadım diye size, e, size demişim. Bunun videosunu çıkaramadım diye aynı şekilde yaptım. Tam bunun karşısı değil mi? Evet. Sonra şurayı da boyayalım.
Şöyle. Tamamdır. Burada halloldu. Ve ben bunun bu üç katında aynısını şekilde yaparım. Videomuzun burada sonuna gelelim. Çok da uzun olmaya gerek yok videonun. Gördüğünüz gibi şöyle şu katların bütün işlerini yaptık. Muhtemelen şunları da deler. Aynı renk yaparım yanındakiyle birlikte. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.